Son 7 senede kadın cinayetleri ne kadar arttı? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Sen bilmiyorsun, o bilmiyor, hiçbiriniz bilmiyor. %1400. Hiçbirinizin umurunda değil ama, değil mi? Pişman olmak için biraz geç kaldın. Sadece 5 dakika daha yaşamak istedim. Bütün öldürülen kadınlar gibi.
Öncelikle merhaba. Umarım bu video yüzünde küçük bir gülümsemeye neden olur. Yaşama hakkı elinden alınmış, özgürlüğü kısıtlanmış, haksız yere susturulmuş, onca şiddet ve tacize uğrayan insanların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Ve sen neşenle, eğlencenle, yaşamınla, özgürlüğünle, hayatını yaşayacak olan sen, senin de Dünya Kadınlar Günün kutlu olsun. Atatürk'ün de söylediği gibi dünyadaki her şey kadının eseridir. Hoşça kal güzel insan. Hoşça kal. Öncelikle herkese merhaba. Kadına yönelik şiddetin artmış olduğu bu dönemlerde videoya girişi bu şekilde yapmak istedim. Çünkü bir erkek olaraktan en azından bu konuda dikkat çekmek istedim. 2 senedir devam ettirdiğim bir şey var. Bir proje olarak ben nitelendiriyorum bunu. Story'mi izleyen bütün kadınların, son story'mi izleyen bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlayan özel bir mesaj paylaşıyorum özel olarak DM'den. Buna istinaden 3. seneye özel saat 12 geçtikten sonra 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne girdikten sonra özel olarak bir video çekimi gerçekleştirmek istedim. Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlayan bir mesaj paylaşmak istiyorum. Buna istinaden de bu videoyu çekiyorum şu anda zaten. Kadınların yüzünde küçücük bir gülümseme yaratabiliyorsam eğer erkek olarak, gerçekten de bu da beni mutlu edecek bir şeydir. Çünkü daha öncesinde 2 senedir yapmış olduğum mesajlarda yazmış olduğum şeylere istinaden çok güzel dönüşler alıyordum. Buna istinaden de en azından video karşısına geçerekten insanların tepkilerini, kadınların tepkilerini öğrenmek istedim. Çünkü bir erkek olarak bunu yapıyorum ve çoğunlukla hepimizin yapmış olduğu gibi bir paylaşım yapıyoruz. Yakınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlayan bir mesaj atıyoruzdur belki ama onun dışında sosyal medyada paylaşmış olduğumuz şey direkt olarak Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diye bir story paylaşıyoruz. Buna istinaden ben en azından kendimden bir şeyler kataraktan bu şekilde bir video çekimi yapmak istedim. Buna istinaden bir video hazırladım. Videoyu saat 12 geçtikten sonra paylaşacağım. Şu anda zaten izliyorsunuz, birazdan izleyeceksiniz ya da izlemiş olacaksınız. Belki o insanlardan biri de siz olacaksınız. Son postumu beğenen bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlayan bir mesaj paylaşacağım. Şu anda geçiş yapmam gerekiyor. Hemen geçelim isterseniz. 12 geçtikten sonra mesaj attığıma dair görüntüler. Daha sonrasında videoya gelen tepkileri paylaşacağım. O zaman Bizim farkımızla. Let's go! Evet, son postumu beğenen bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamaya, videolu bir şekilde kutlamaya başlayalım o zaman. Hemen başlıyoruz. Evet, o zaman hemen basıyorum. Hemen şuradan göndere basıyorum. Gönderdim. Bu ise bir dünya takipçim var. Bakalım hepsini gönderebilecek miyiz? Bir problem yaratacak mı? Onu ben de çok merak ediyorum. İkinciyi de gönderdik. 2 yıldır yaptığım için bugün bu sefer 3. senem. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hatta dilerseniz şu anda videoyu sonlandıralım çünkü bayağı uzun sürecek anlaşılan. Tepkiler geldikçe zaten ben sizlere bunları ileteceğim. Göreceksiniz birazdan zaten. O zaman kendi farkımızla. Let's go.
Öncelikle merhaba. İyi misiniz? Nasılsınız? Teşekkür ederim. Böyle sizin gibi insanlar olduktan sonra dünya çok daha güzel bir yer olacak. Benim Türkçem biraz kötü <laughs> ama anlayabiliyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.